Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kahvaltılık bir şeyler hazırladım. Yani onları göstereceğim ve sonra biz kahvaltımızı yapacağız tabii ki. Patatesli kavurma yapıyorum ben. Çok güzel oluyor. Bir de yumurtalı, eğer yetiştirebilirsem yumurtalı ekmek yapacağım ama tost makinesinde çok güzel oluyor da. Şimdi tarife geçelim. Arkadaşlar, tavayı koyduk ocağa. İçine tereyağı atıyoruz. Patatesinizin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, çokluğuna göre. O orada erirken arkadaşlar ben haşladım. Şöyle ben haşlamalık küçük patatesler alıyorum. Kızartmalık büyük patatesler alıyorum. Böyle haşlıyoruz, biz kavuruyoruz. Çok güzel oluyor. Akşam yemeklerinde kahvaltı yapacaklarımızda inanın mükemmel bir lezzet oluyor. Ocağım yanmamış. Şimdi iki tane orta boy soğan aldık. 6 tane patatesim var. Şöyle ay şeklinde doğruyorum. Biz bunu çok seviyoruz. Patateslerimiz falan kalırsa eğer ki böyle patates salatası yapacağım ya da başka bir şey yapacağım. Ya da patates yumurta haşlarız sabah kahvaltısında. Onlardan kalan olursa hemen ben bunu döndürtüyorum buna. Değişik oluyor. Biz seviyoruz. Çok seviyoruz. Benim ablam var. Ortanca ablam. O eşi çok sever. Hatta çok sık yaparlar. Hem ana yemek gibi yerler akşamları hem de sabah kahvaltılarında biz çok seviyoruz. İnanın. Lezzetli oluyor. Şöyle iki tane soğan çok sevmezseniz bir tane de koyabilirsiniz. O sizin ağız tadınıza kalmış. Ama biz çok sevdiğimiz için iki tane doğruyorum. Halka halka soğanımı. Tereyağıyla kavurup yiyeceğiz. Baharatlandıracağız arkadaşlar. Belki herkes biliyordur, belki bilmeyen vardır. Ama hiç kahvaltılık fazla yapamıyorum. Şimdi patatesleri soyuyoruz arkadaşlar. Çok pişirmiyoruz patatesleri. Çiğ de kalmayacak ama tabii ki. Hemen şimdi ocaktan aldım. Sıcak inanın. Oğlanın kalkmasını bekledim. O kakasına kadar dedim şey yapayım. Haşlayan patateslerim. O kalkınca da çekimimizi yapalım dedim. Herkes iyidir inşallah. Arkadaşlar, okulları az kaldı açılacak inşallah. Herkesin çoluğu çocuğun torunların Allah'ım zihin açıklıkları versin. Sağlık sıhhat versin. Bakalım okullar açılınca ne olacak benim çekimler. <laughs> Yusuf Eren'le iyi gidiyorduk. Yaparız bir şekilde ya. Akşamları yaparız, hafta sonları yaparız. Olur. Allah izin verdikten sonra her şey olur. Şimdi arkadaşlar soğan hemen erimesi için, yani ölmesi için hemen tuzunu atalım. Şuradan. Yarım tatlı kaşığı kadar bir tuz attım. Sonra tuzunu ayarlarız. Çünkü patates tuzu çok sever. Ne kadar da atarsanız tuzu hemen yutar patates. Patatesin de öyle bir özelliği var. Yemekleriniz tuzlu falan olursa hemen bir tane içine patatesi doğrayın. Hemen tuzunu alsın arkadaşlar. Hani size burada bir püf noktası koyuyorum. Bilen vardır, bilmeyen vardır ama ben hatırlatayım. Yemekleriniz tuzlu olursa son esnasında bir tane patatesi doğrayıp atın arkadaşlar.
Hem onu yapıyorum hem bunları doğruyorum. Şöyle arkadaşlar, patatesi ikiye böldüm, dörde böldüm. Çok küçültmeyeceğiz. Şöyle kare kare keseceğiz. Şöyle patatesi ikiye böldüm, dörde böldüm. Şöyle küçük karelerden keseceğiz. Hani gerçekten güzel oluyor. Bunu yapasaya kadar da soğanım kavrulur. Sonra da yumurtalı ekmeğimize geçeriz inşallah. Çok sıcak. <laughs> Elim yanıyor. <laughs> Arkadaşlar soslar yapacağız. Daha alamadım. Birazcık domateslerin düşmesini bekliyorum. Ama bizim burada büyük bir hal var. İnşallah oraya gidip de bakacağım. Ucuz bulabilirsem halden alıp yapacağım. Ama bulamazsam da yapacak bir şey yok. Domates salçasıyla idare edeceğiz. Çünkü gerçekten 6-7 liradan aşağı düşmedi. 6-7 liraya da alırsak o iş ne olacak bilmiyorum. Ama kışa da daha pahalı olacak. O da ayrı bir konu tabii ki. Geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle kavruklandı arkadaşlar. Tereyağı da. Şöyle birazcık böyle pembeye dönesiye kadar. Az giderse yağınız, şimdilik benim bu iyi. 6 tane orta boy patatesi, 2 tane büyük soğan doğradım. O da orta boy yani büyük dediğim halka halka doğradım. Şöyle tuzunu attık. Şimdi bu esnasında yarım çay kaşığı kadar karabiber. Bu baharatlar tamamen arzunuza kalmış. Bir tatlı kaşığından fazla da tuz atıyorum arkadaş. Şey atıyorum. Kırmızı toz biber. Bir tatlı kaşığından fazla acı sevdiğimiz için. Hani ben bu iki baharatı yakıştırıyorum buna. Başka baharat yakıştırmıyorum. Bazısı kekik atabilir, seviyorsa nane atabilir ama biz sevmiyoruz. Bundan şimdi altını kıstık arkadaşlar. Bunu böyle öldürdük. Şimdi doğramış olduğumuz patatesleri doğruyoruz, içine koyuyoruz. Altını kısıyoruz bu esnasında çünkü patatesin özleşmesi lazım. Soğanla, baharatlarıyla, yağsıyla şöyle güzelce karıştırın. Zaten hepsini kestik. Çok ezmeden. Evet arkadaşlar, bu olurken ben hemen öteki malzemelerimi hazırlayayım geleyim. Evet arkadaşlar, tost makinesinde yumurtalı ekmek yapacağım. Herkes yumurtalı ekmeği biliyordur tabii ki. Hani bilmeyen yoktur ama biz sadece şeyden yapıyoruz. Tost makinesinde yapıyorum. Çünkü neden? Yağda çok kızarttık mı yağlı oluyor. Ben sevmiyorum. Midemize dokunuyor. Şöyle iki tane yumurtayı kırdık arkadaşlar. İyice çırpıştırıyoruz.
Şöyle iyice çırpıştırın arkadaşlar. 2 tane yumurtayı içine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı, eritilmiş tereyağı koyuyorum. Onunla da çırpıyorum. Çünkü başka hiçbir yere yağ girmeyecek. Siz bunu çoğaltıp azaltabilirsiniz tabii ki. Şunu önümüzden alalım. Ben yumurtanın kokusunu alsın diye arkadaşlar çok az bir karabiber atıyorum. Yani bir çimcik deriz ya, bir çimcik karabiber. Şöyle bir çimcik karabiber. Çok az tuz. Yarım çay kaşığı kadar tuz. Biz pul biberi seviyoruz biliyorsunuz. Yarım çay kaşığı kadar da şöyle azıcık, çok az. Hem yumurtanın kokusunu alsın hem de lezzetli bir ekmek yiyelim. Yine bunu iyice çırpıştırıyoruz arkadaşlar. Ben 2 kişilik yapıyorum. Benim oğlan daha çok seviyor. Ben bir tane falan yerim. Çünkü benim hem midem yok hem safra kesem yok. Yani midem ameliyat olduğum için. Şimdi bunları böyle batırıyoruz. Ekmekleri dilim dilim doğradık. Bayat ekmekler arkadaşlar. Hem bayat ekmekleriniz şey olsun. Telef olmaz. Hem de güzel bir kahvaltılık yapalım. Şöyle 4 tane mi çıkacak? Az çıktı Yusuf Eren. Tabii içine malzeme girmeyince yumurta olsun, az çıksın. Az çıksın. Yemeğimiz var daha. Patates salatası yani kavurması yapıyoruz. Başka bir şeyler de koyarım ben yanına. Şöyle. Şimdi arkadaşlar tost makinesini açtım. Yağlı kağıdın içine koyacağız. Şimdi elimi yıkadım. Evet arkadaşlar, tost makinesinin içine bir tane yağlı kağıt koydum. Onun içine bunları yerleştireceğiz. Hiç şey yok. Yumurtalı ekmeklerimizi şöyle güzelce kızartacağız tost makinesinin içinde. 2 tane yumurtadan 5 dilime yakın şöyle ekmeğimizi koyduk. Onlar kızarsın. Patatesler oluyor. Evet arkadaşlar, benim yazın özellikle vazgeçilmez bir salatam var kahvaltıda. Çok basit, çok güzel oluyor. Şöyle bir tane domatesi kabuğunu soyuyoruz. Küçük küçük doğrayabildiğiniz kadar küçük arkadaşlar. Doğrayabildiğiniz kadar küçük. Robottan geçirse olmuyor, sulanıyor. Böyle en küçük doğrayabildiğiniz kadar küçük yani. Yapabildiğimiz kadar. Çünkü ben biliyorsunuz böyle azıcık bir şey paylaşmak istemiyorum. Ama tariflerim de herhalde birbirine karışmaz. Çok güzel oldu çünkü hepsi de. Sabah kahvaltısına size 3 tane menüyle geldim. İnşallah beğenirsiniz. Değişiklik olsun herkese, bize de. Hep yemek pasta artık pastalarım seyredilmiyor zaten arkadaşlar. Hadi bir gayret 6000'e gidiyoruz. <laughs> İnşallah Allah'ımız yolumuzu açık etsin ama yapacak da bir şey yok.
İnsanlarla uğraşamayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok diyorum hep. Şöyle güzel güzel şeyler yapalım. Yaptığımız malzemeler telef olmasın. Zevkine yapıyorum arkadaşlar. Seviyorum yemek yapmasını. Yemesini de seviyoruz. Paylaşmayı da seviyoruz. Daha ne olsun. Bir tane domatesi en küçük doğrayabildiğimiz kadar doğradık. Biz acı sevdiğimiz için arkadaşlar şöyle kırmızı çili biber. Pazarlarda oldukça bol şimdi. Şöyle bir tane çili biber. Sizin yapacağınız kadar ayarlayın. Hani çok yaparsınız, az yaparsınız. Hemen böyle salata türü. Böyle şimdi hem patates tereyağlı hem yumurtalı ekmeğimiz var. Onun yanında fresh bir salata oluyor bu. Çok güzel oluyor. 3-4 tane de şöyle cin biberim var. Bunlar benim çok acı değilmiş. Yeşil biberiniz varsa yeşil biber de koyabilirsiniz. Hemen ben 3-4 tane koyacağım. Fazla değil. Hem böyle acılı çili biberler de eskiden daha acıydı arkadaşlar. Şimdi her şey değişmiş. Onlar da değişmiş. Çok acı çıkmıyor benim burada aldım. Daha onlardan size turşu yapacağım ama daha çok erken, sıcak Antalya dayanacak yeri yok yani. Şöyle 3-4 dalda maydanoz. Çok değil. Hemen azıcık. Çok az. Arkadaşlar ayrıntıları karıştırmayalım. Çünkü kahvaltılık size tarif veriyorum. Tost makinemde ekmeklerim oluyor. Şöyle arkadaşlar azıcık limon. Yarımdan az limon. Şöyle hemencik sıktık. Arı zeytinyağı koyduk 2 yemek kaşığı kadar. Yani zeytinyağı. Biz annelerimizden öyle öğrenmişiz, öyle gidiyor. Çok az. Tatlı kaşığının yarısının yarısı, çay kaşığının yarısı diyelim. Tuz attık. Şöyle gördüğünüz üzere kahvaltılık bir size domates salatası yaptım. Ama acılı böyle çok güzel oluyor bu, lezzetli. Siz eğer acıyı sevmiyorsanız tatlı biberden yapın. Yani muhakkak yapın. Patateslerim de oluyor. Ekmeklerim de, bir de ekmekleri gösterelim annem. Evet arkadaşlar, ekmeklerim gördüğünüz üzere. Allah'ım Allah'ım ne kadar güzel oldu, gördünüz mü? Hiç yağ yok. Bir yemek kaşığıyla şöyle ne kadar güzel yumurtalı ekmekler yaptık. Ben altını kapattım arkadaşlar şimdi. Şöyle çayımı da göster annem. Çayımı da demledim. Hepsini bir düzen yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, tostu yapasaya kadar, salatayı yapasaya kadar da patateslim oldu. Patates kavurması diyoruz biz buna. Üstüne limon sıkıp yiyoruz. Arzuya kadar kalmış yani böyle de yeniliyor tabii ki. Nasıl severseniz. O arzunuza kalmış çoğu şeyler. Ben ana maddelerini gösteriyorum her zaman gibi. Şöyle 2-3 tane de üstüne onun da maydanoz doğrayan. Çok değil.
Domates salatam oldu. Tostlarım oldu. Yani tost gibi oldu. Yumurtalı ekmek tost gibi oldu. Şöyle gördüğünüz üzere 3 tane size kahvaltılık şöyle menüyle geldim arkadaşlar. İnşallah beğenir ve yaparsınız. Seversiniz. Şöyle çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugün 3 tane menüyle geldim. Lütfen abone olmayanlar abone olsun. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkes kendine iyi baksın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.